Herkese merhaba. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Hemen konumuza geçelim. Şunu vurgulayayım. Saçla ilgili birçok videom var ve bu videoların hepsine böyle kalıbımı basarım. Cidden kendim içime sine sine çektiğim ve güvendiğim videolar. Bir tanesi deli saçması bir yorum yapmış. Ürünler sende, hiçbir ürün sende işe yaramıyor. Yarın öbür gün saçın da kötü ekilirse, dökülürse o firmayı da kötüleyeceksin. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyeyim. Kötüyse kesinlikle onu da vurgulayacağım. Babamın ürünü olsun, kötü olsun, kesinlikle ona da kötü derim. Hiç şüphem yok kendimden. Öyle rahatım. Allah da şaşırtmasın diyeyim ben. Şunu vurgulayayım. Bakın, ürünler çok iyi olsaydı hepimiz şu anda saçlı gezerdik. Bir ton videoda vurguluyorum. Sürekli vurguluyorum. Sürekli vurguluyorum, sürekli vurguluyorum. Saç ürünleri belli bir yere kadar, evet, dolgunluk vermesi, parlaklık vermesi okey. Ama ondan sonra dökülmeyi durdurmuyor kardeşim, durdurmuyor. Genetik dökülmeden bahsediyoruz. Yoksa normal dökülmeyi zaten durdurur. Mevsimsel dökülmeniz var. Rutine bindi mi durdurur. B12 eksiğiniz var. B12 aldığınız zaman 3-4 ay sonra toparlanır. Vücudunuzda demir eksikliği var. Ki ben demir eksikliği yaşayan bir insanlardan biriyim. Bir türlü o kotayı dolduramıyoruz. Yani sınıra getiremiyorum ben. Bunu giderdiğinde benim saçlarım belki daha güçlü olacaktır. Bunları söylemiyorum. Ha, videomuzun amacı neydi aslında? Biraz belki bu soruların sinirinden şaşıyor olabilir videonun gidişatı ama şunu vurgulayayım. Saç ekimi sonrası en çok korkulan şeylerden bahsedeceğiz. Bununla ilgili çok soru geldiği için hem ben 8. ayıma girdiğim için hem saçımın gidişatı ne alemde onu anlatmak, hem de saç ekimi sonrası korkmanız gerekiyor mu onlara cevap vermek buradan. Tek tek cevap vermektense genel cevap vermek daha iyidir. Çünkü birçok kişiye ulaşmış olacak. Her ne kadar seyredip takip etmiyorsanız da buradan da bir sistem edeyim ben. Bir yapmanız gereken abone ol butonuna tıklamak ama maalesef biraz cimri davranıyorsunuz. Şunu vurgulayayım. Saç ekiminin ilk ya da ilk 10 ya da 15 günü çok çok önemli. Hepimiz aynı duyguları yaşıyoruz. Şunu söyleyeyim. Bana soru soran bütün arkadaşlarımın sorduğu şey saçlarıma zarar verir miyim? Şunu yaparsam, şunu yaparsam zarar verir miyim? Kesinlikle ben de aynı korkuları yaşadım ama sonuç ortada. Saçlarınız uzuyor. Dikkatli olursanız hiçbir şey olmuyor. Yapmanız gereken basit. İlk 10 gün inanılmaz dikkat ediyorsunuz. Özellikle arabaya binerken kazara başınızı vurduğunuzda o kökler yerleşmediği için tutmama ihtimali var. Bir yere çarpmıyorsunuz. İlk 10-15 gün için söylüyorum. Kesinlikle bir şeye müdahale etmiyorsunuz. Mümkünse ilk 3 ay kimyasal ürün değdirmiyorsunuz ki ben böyle yaptım. Kimyasal ürünle temasını Minimum değil, yok ediyorsunuz. Olmasın. Kullandığınız şampuanda bile yani Ekto sertifikalı olabilir. Bunu nerede bulabiliriz derseniz basit, birçok firma var. Saraçoğlu da bunlardan biri. Ekto sertifikası var. Yani doğal ürün olmasının bir sertifikası bile var. Düşünün ürünlerini artık. O sertifikası varsa gönül rahatlığı alabilirsiniz. Sonra gelelim saçım tamam koruyorum. 3 ay oldu çıkmadı. Endişelenmeyin. Benimki de 3 ayda çıkmadı. Benimki 4. ayın sonunda çıkmaya başladı. Çünkü korku bu. Saçım hala dökülüyor ve çıkmıyor. 3. ayın sonuna kadar da dökülme devam edebilir. 4'e de sürebilir. Onu da söyleyeyim ben. Hani şok dökülme var ya. Şok dökülme bazen birden olmayabiliyor. Yavaş yavaş da dökülebiliyor saçlarınız. Ondan da korkmayın. Gönül rahatlığıyla ilk 15 gün, 10-15 gün koruduktan sonra daha relax olabilirsiniz zaten. Yapmanız gereken aslında önemli şeylerden biri saçınızı evet dıştaki kimyasallardan korumak ama içten de beslemek. Özellikle vitamin ve mineraller çok önemli. Protein çok çok önemli. Ne yapabilirsiniz? Kırmızı et tüketimini artırabilirsiniz. Tabii bütçeniz oranında. Ama şunu da söyleyeyim. 5000 ile 10.000 arasında bir saç eken arkadaşımız biraz da protein tüketebilir diye düşünüyorum. Cebinde para vardır diye ümit <laughs> ediyorum. Vitamin alabilirsiniz. Hem normal günlük olarak bir de gıda takviyesi olarak. Yani meyve de yiyebilirsiniz ya da çekirdek yani çerez de tüketebilirsiniz. Ondaki vitaminleri, mineralleri almak için. Ama gıda takviyesi de kullanmanız iyi olacaktır. Sadece yapmanız gereken birazcık sabırlı olmak. Ben de sizin gibi sabırsızdım. Niye çıkmıyor? Niye çıkmıyor? Uzun bir süreçmiş. Ben onu anladım. Ben hani 3. ayın sonunda saçlarımı çıkardım ama 8. ay olmuş. Hala tam anlamıyla çıkmamış saçlarım, onu söyleyebilirim. Daha da çıkan oluyor, onu fark ediyorsunuz. Elinizi sürdüğünüzde küçük küçük böyle ince tüycükler hissediyorsunuz. Böyle batan tüycükler, öyle diyeyim. Saçımın fotoğraflarını çektim. Birkaç gün önce çekmiştim fotoğrafları. Bu videodan 2-3 gün önce diyebilirim. Çok fazla değil, 2-3 gün önce çekmiştim ben. Videonun sonuna ekleyeceğim. Sürekli soruluyor. Videonun saçının her tarafını göstermiyorsun. Bakın arkadaşlar, geçen videomda da eklemiştim ben. Size zahmet olacak. Ya kapak resmine bakın videonun ya da videonun sonunda fotoğraflar ekliyorum ben. Yani gerçekten bazen hani insanı çıldırtan sorular oluyor. Vay efendim, hiç saçının tepesini göstermiyorsun. Pardon da ben başımı eğip mi video çekeceğim? Anlamadım ki ben yani. Gerçekten bazı sorulara anlam veremiyorum. Her yönüyle çekilmiş fotoğraflar videonun sonunda, merak edenler oraya bakabilir. Gelelim benim saçıma. Umarım söylediklerim sizi rahatlatmıştır. Korkmayın. İlk 15 günden sonra, bir daha vurguluyorum. İlk 15 günden sonra yapmanız gereken şeyler basit.
Biraz daha böyle relax olabilirsiniz. Yemenize içmenize dikkat edeceksiniz. Saçınıza kimyasal sürmeyeceksiniz. Ha bir de şunu söyleyeyim. Kesinlikle kirli bırakmıyorsunuz saçınızı. Kepeklenmesini sağlıyor, neden olacak, yağlanmasına neden olacak hiçbir şey yapmayın. Çünkü yağ da kepek de saç döküyor. Haberiniz olsun. Olan saçların köklerini de kurutmayın ya da öldürmeyin. Hangi kelime uygunsa artık. Gelelim benim saçıma 8. aya girdim çok şükür. Hala tepe noktasının bir bölümünü ekmemiştim. Onu söyleyeyim. Çünkü 4060 gref ektim ben. Bir de soruyorlar hangi merkezde, Allah aşkına şu videoları seyredin. Tam seyredin. Roza Klinik'te, Kayseri Roza Klinik'te ektim. Gidişattan memnun muyum? Elhamdülillah şu anda çok memnunum. Ama ilerleyen zaman için sonu görmeden hiçbir şey söyleyemem. Bugüne kadar memnun muyum? Evet memnunum. Saçlarım zaten görüyorsunuz şekil A. Gerçekten iyi. Bir de şunu vurguluyor arkadaşlar. Niye çok gür değil? Pardon arkadaşlar. Yaradan'ın yarattığı muhteşem bir mekanizma var bizim vücudumuzda. O mekanizmada on binlerce kök vardı burada. On binlerce kökün dökülüp yerine 4000 kök ekilmiş ve siz sırma saçlarla mı gezmemizi düşünüyorsunuz? Onu da ben anlamıyorum. Şunu söyleyeyim. Yaradan bize on binlerce kök vermiş. O kökler dökülmüş. 4000 kök ekiyoruz ve siz 10 bin, 20 bin, 30 bin köklü performans bekliyorsunuz. Bir psikiyatrda gidebilirsiniz diyorum size. Bu soruyu soranlar için söylüyorum. Tepe noktasında bir bölümünü ekmemiştim ben. Benim saat 10-11 saat sürdü işlem hatırladığım kadarıyla. Alt bölümünü ekmememe rağmen şu bölüm hala çok çıkmış mı? Hayır, çok az çıkmış. Onu söyleyebilirim. Genel itibariyle nasıl? Saçlar, bunu da söyleyeyim, daha çok protein ağırlıklı besleniyorum ben. Tavuk eti yemiyorum. Kırmızı et daha çok tüketiyorum. Onu vurgulayayım ben. Çünkü onun farkına vardım. Ne kadar çok protein tüketirseniz daha canlı oluyor gibi geldi bana. Bilmiyorum. Çünkü bana söylenen bol protein tüketmemdi. Ben zaten protein tozu da tüketin demiştim. <laughs> Bununla da ilgili bir eleştiri geldi. Protein tozu niye tüketelim? Kardeşim tüket, çünkü içinde amino asit var, saçı besliyor. Saçı besliyor yani. İstersen tüketme, saçların dökülsün. O benim sorunum değil. Ben sadece yapman gerekeni söylüyorum. Uyarsın uymazsın, o senin sorunun. Tekrar gelelim saçlara. Üst bölüm zaten hani şey var, bu her firma için geçerli. Öne daha çok ekiyor ki sizi daha mutlu etsin. Aynaya baktığınızda böyle mutluluktan uçun. Uzun süre kel gezdikten sonra özellikle. Mutlu muyum? Elhamdülillah mutluyum. Allah mutluluğumuzu bozmasın. Onu da vurgulayayım ben. Ramazan Ramazan dualarımızı kabul etsin. Hepimiz saçlı gezelim inşallah. Bütün saç sorunu yaşayan arkadaşlara Şafi ismiyle şifa versin Rabbim. Bu ayın hürmetine diyelim.
Saçlar dediğim gibi bakım yapmak, özellikle temizliğine önem göstererek parlak görünüyor, güzel görünüyor. Üzerinde bir şey var mı? Arkadaşlar hiçbir şey yok. Hani brilyantin yok, parlatıcı yok, fön çekilmemiş, onu da vurgulayayım. Eski saçlarım daha düzdü. Bu biraz daha böyle dalgalı. Acaba arkadan alındığı için mi dalgalı? Onu da merak edenler için söyleyeyim ben. Çünkü benim saçlarım dümdüzdü. Genel itibariyle şekila fotoğrafları videonun sonuna ekleyeceğim. Merak ettiğiniz sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben gerekirse bununla ilgili de video çekebilirim. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz lütfen cimrilik yapmayın. Kanalıma abone olarak ve beğen butonuna tıklayarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden seyrettiğiniz için teşekkür ederim.